Ve sevgili Başak Burcu, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar, yılın en önemli tutulmasına doğru geri sayıma başlamış bulunmaktayız. 8 Nisan Güneş Tutulması. Evet sevgili Başaklar, neden bu tutulma çok önemli? Çünkü Güneşin yüceldiği yerde 19 derecede gerçekleşiyor bu tutulma ve Güneş tutuluyor. Yani çok güçlü olan bazı şeylerin güç kaybetmesi anlamını taşıyor. Peki kimler güç kaybedecek? Kimler güç kazanacak? Başak burçları için bu ne anlama geliyor diye baktığımızda 8. ev konularını görüyorum. Sevgili Başak burçları, bir borcun bitmesi, maddi olarak ferahlama, banka ve kredi işleriniz varsa bu süreçte, hatta yolunuz kapalıysa yolunuzun açılması, elinize geçecek olan özellikle de başkalarından kaynaklı para ve kazançların kapısının açılması anlamını taşıyor. Bu ne demek? Neler olabilir? Banka ve kredi işiniz vardır, çıkmıyordur krediniz, krediniz çıkabilir. Bir borcunuz vardır, ödüyorsunuzdur, ödemekte zorlanıyorsunuzdur. Borcunuzu bir anda kapatabileceğiniz bir para elinize geçebilir. Aynı zamanda bir yatırımınız artık sonuç verebilir, meyve vermeye başlayabilir. Hani o yatırımınızın bekleme süresi dolup evet artık karşılığını alıyorum demeye başlayabilirsiniz sevgili Başaklar. Burası aynı zamanda eşin işini, evli olan arkadaşlarım için eşinizin iş durumunu, parasal durumunu da anlattığı için bu söylediklerimi onun için de düşünebilirsiniz. İş arayan bir eşiniz vardır ya da işleri kötüdür şu anda. Bir anda bir değişim, bir dönüşümle bir pozisyon değişikliği olabilir. Yeni bir işe girmesi söz konusu olabilir ve parasal anlamda bir rahatlama söz konusu görünüyor sevgili Başaklara. Fakat burada altını çizmek istediğim bir nokta, bu 19 derece ve ikinci ay konağı cesaretle ve hırsla çok bağlantılı. Ve bu noktada hani bir harcama yaparken, bir yere yatırım yaparken aşırı hırslı davranmak veya bir yatırımda hani işin mantık kısmını bloke ederek hareket etmek kişiye kaybettirebilir. Dolayısıyla yatırım yaparken bir yere ödeme yapacaksanız, hani para harcayacaksanız her zaman mantıkla, akılla, hani aşırı göz boyayarak değil de bir takım şeyleri göz önünde bulundurarak yatırım yapmanızda fayda var. Çünkü aşırı cesaret bu noktada veya aşırı hırs kaybettirebilir. İşte şunu da vereyim olsun, bunu da vereyim olsun, işte şu kadar daha yatırayım falan. Böyle mantığı bloke ederek yapılan hareketlerin bu dönemde çok fazla kaybettirebileceğini işaret ediyor.
Aynı zamanda bu tutulmaya Jüpiter ve Uranüs'ün kavuşumu da 30 derecelik karmik bir açı yapıyor. Şimdi Jüpiter-Uranüs artık yavaş yavaş kavuşuma doğru ilerlemeye başladı. Orblar birbirine yakınlaştı ve biz bu etkiyi hissetmeye başladık. 21 Nisan'da netleşecek, kesinleşecek açımız. Fakat daha zamanı var. Gezegenler ağır. O yüzden artık etkiyi yavaş yavaş hissetmeye, almaya başladık diyebilirim sevgili Başaklar. Bu da özellikle de devletle ilgili konular, resmi dairelerden, yerlerden beklediğiniz evraklar veya bir mahkeme süreciyle ilgili beklenmedik sürprizli gelişmelere işaret ediyor. Bir davanın bitmesi ve elinize paranın geçmesi söz konusu olabileceği gibi yeni bir davanın açılması da söz konusu olabilir. Fakat şunu söyleyeyim, bu dönemde eğer ki hani mahkemelik bir işiniz varsa uzlaşarak çözmek en doğrusu olacaktır. Aşırı hani böyle görürsün ben sana bir dava açayım da diye hareket etmek yerine bu kişiyle karşılıklı eğer ki çözebiliyorsanız işlerinizi karşılıklı oturup konuşarak çözmek daha iyi olacaktır. Tabii ki açılması gerekiyorsa dava da açılacaktır ama hani öncesinde böyle anlaşarak, hırsla değil de anlaşarak gitmek sizin için daha karlı sonuçlar verebilir. Aynı zamanda iş için yurt dışına seyahat etmek isteyen arkadaşlarım varsa, bir kazanç için uzak bir yere gitmek isteyen arkadaşlarım varsa bu tutulma bu noktada da önünüzün açıldığına işaret ediyor. Burada hani fiziksel olarak bir yere gitmekten bahsedebiliriz fakat aynı zamanda biliyorsunuz günümüz internet dünyası artık yabancı firmalarla internet üzerinden de çalışma yapabilirsiniz. E-ticaret gibi işler ya da yabancı firmalarda iş yapmak ama uzaktan çalışmak, bu da söz konusu olabilir. Günümüzde bunu da dahil ediyoruz. Aynı zamanda Mars Satürn'e bir kavuşuma gidiyor. Ona da çok az sayılı zamanımız kaldı. Bu da sizin İlişkiler evinizde gerçekleşiyor ve yine tutulmaya görünüm yapıyor. Sevgili Başaklar, bu da aşk ve ilişkiler konusunda sorumluluk bilinciyle hareket etmek ve sorumluluklarını bilen insanları hayatınıza çekmek, bu insanlara değer vermek anlamını taşıyor. Eğer ki hani biriyle bu dönemde bir ilişki kararı verecekseniz burada ilişkinin geleceğini düşüneceğiniz, hani içimden böyle geldi, aman yazdım gitti canım ne olacak değil de belki de bu dönemde her söylediğimiz, her yaptığımız adımda işin geleceğini de düşünerek hareket etmek söz konusu olacak. Belki de hani hoşlandığımız birisi var ama onu bir değerlendireceğiz. Yani bunu ne kadar gider, bizle ne kadar bir ilişkim olabilir, sorumluluklarını alır mı, becerir mi bu işi, hani ilişki yürütmeyi falan gibi Onu böyle bir daha farklı inceleyebilirsiniz güzellerim. Çünkü her şey canım cicimle de olmuyor biliyorsunuz. Biraz karakter lazım yani sevgili Başaklar. Hani karşınızdaki kişiyi böyle Mars Satürn yani ne diyor, ne yapıyor, davranışları ve adımları nasıl, sorumluluk alıyor mu? Hem ilişkisinde hem kendi hayatında biraz hani bu yönlerden de bakmak söz konusu olabilir. Sadece duygu değil, işin ciddiyet boyutu da çok fazla ön planda olacak. Aynı zamanda biz bunu bir evlilik arifesi olarak da yorumlayabiliriz Başak Burçları için. Evet, Mars ve Satürn kavuşumu kötücül olarak bilinir klasik astrolojide. Bunu bin kere anlattım. Kötücül olarak bilinmesinin sebebi aslında sorumluluk yüklemesi kişiye ve biraz zor gelmesi sorumluluklarında. O yüzden insanlar bunu kötücül olarak yorumlamayı tercih etmişler klasik astrolojide. Fakat hani baktığımız zaman Mars bizim eylemlerimizi, Satürn de sorumluluklarımızı anlatıyorsa o zaman Başak Burçları 7. evde bunu yaşıyorlarsa sorumluluk sahibi bir ilişkiye başlamak, hatta evlilik sorumluluğunu üstlenmek olarak da yorumlayabiliriz. Bu dönemde pek çok Başak Burcu çok kalıcı ilişkilere adım atabilir, evlilik imzaları atabilir diye yorumlayabiliriz güzellerim. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumlardır. Kendi bireysel doğum haritanızdan yorum almak isterseniz tabii ki asıl hani nokta atışlarını biz orada görüyoruz sizin doğum haritanızda. Aşağıda linkimiz var, melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından sorularınızı göndermek isterseniz aşağıdan mail adresimizden bize yazıyorsunuz sitemize üye olup ben yurt dışından soru sormak istiyorum. Arkadaşımız da size yapmanız gerekeni söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.